Bu akşam Behzat Ç. Ankara Yanıyor'un gala gecesine gelmiş bulunmaktayız. Sizler için ünlülerimizle birkaç görüşme yapacağız ve röportajlarımız olacak. Film hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Hepinize iyi seyirler. Efendim biz Behzat Ç. hakkındaki yorumlarınızı almak istiyoruz. Önceki film ve bu film hakkındaki beklentileri.
Ee, önceki filmi maalesef e, seyredemedim. <laughs> Ama e, Behzat'ın namını hepimiz biliyoruz. E, sonuçta Serdar abi imzalı. E, oyuncu kadrosuyla da e, oldukça güçlü, özellikle bu serüven. E, keyifli olacağını düşünüyorum ben. Sonuçta e, Serdar abinin çıkardığı bir iş. E, Ercan'ın e, muazzam kalemi diyeyim, öyle söyleyeyim. Çok e, yetenekli ve nasıl diyeyim, çok maharetli bir senarist. Ee, sağ olsun böyle karakterler sunuyor. Şimdi bu daha önceki çıkardığı karakterler bunlar ama bundan sonra da e, sanıyorum Ocak ayında daha yeni karakterlerle, daha yeni bir hikayeyle, yeni bir projeyle de karşımıza çıkacak. Ee, Ercan gibi senaristler olsun istiyoruz biz.
Oldukça yüksek bir film bekliyorum açıkçası. Yaptıkları işleri çok beğeniyorum çünkü. Ee,
İlki kadar etkileyecek midir sizi? Fragmanına falan baktıysanız en azından.
ben aşacağını düşünüyorum.
Hiç kaçırmadan izliyordum. Galası olduğunu da duyunca böyle erkenden hemen hızlı hızlı geldim. Çok beğenerek takip ediyorum. Zaten polisiyeyi çok severim. Aksiyonu çok severim. Çok güzel olacak. Heyecanla bekliyorum. Serinin ilk filmini izleyememiştim. Sinemada izleyememiştim. Galaya yetişememiştim ama daha sonra evde kendim izledim. Genelde ikinci filmlerde hep düşme yaşanır ama ben ilkinden katlanarak daha iyi olacağını umuyorum.
Yani annem rica etti gelir misin benimle diye. Ben de tamam dedim. Hiçbir beklentim yok ama herhalde güzeldir diye tahmin ediyorum. Çünkü oyuncu iyi, yönetmen iyi, güzel bir konu.
Takipçi sizsiniz sanırım.
Evet. <chuckles>
Peki siz neler düşünüyorsunuz film hakkında?
E, film hakkında filmi daha görmedim ama şey diziyi çok beğeniyordum.
Serinin ilk filmini izlemiş miydiniz peki?
Evet.
Bayağı sıkı takipçiymiş.
Evet, evet.
Peki efendim sizin projeler nasıl? Survivor'dan sonra çok fazla göremedik sizi.
Evet, kendime bir böyle şey geçiş dönemdeyim. Hala böyle kendime gelmeye çalışıyorum. Güzel projeler var yakında.
Efendim hoş geldiniz. Behzat Ç'yi takip ettiğinizi hepimiz biliyoruz. Bu film hakkında neler düşünüyoruz?
Evet, e, bunu da heyecanla bekliyorum. Bundan öncekini de çok sevmiştim. Sanıyorum bunu da çok seveceğim. O heyecanla geldim.
Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Çok uzun süredir sizi ekranlarda göremiyoruz. Sizin bir projeniz yok mudur?
Valla benim projem bu sene tiyatro.
Ee, Tiyatro Martı diye bir tiyatro kurduk. Erdal, kızım Zeynep ve ben. Bütün heyecanımız bu sene tiyatroya inşallah gerçekleşir. Seyirciyle buluşur oyunlarımız. Ya, iyi bir proje olursa niye olmasın tabii.
İnşallah efendim. Sizleri de buralarda görmeyi çok isteriz. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Güzel bir şey olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu bir seri. E, televizyonda bittikten sonra doğal olarak e, şimdi sinemada izlemek keyif verecek diye düşünüyorum.
Valla e, Behzat takımı bizim kardeş takımımız. E, mürüvvetlerini görmeye geldik. Eminim şahane bir şey yapmışlardır. İşte biz de onlara eşlik edeceğiz. Yalnız bırakmayacağız bugün de. Filmden başka bir şey söyleyemem. Daha seyretmedik.
Behzat Ç'yi daha önceden takip ediyor muydunuz? Dizisini ya da ilk filmini?
Evet, filmi de gördüm, dizisini de takip ettim. Hatta biz eee, beraber bir bölüm çektik. Leyla ile Mecnun ve Behzat Ç. Ortak bölüm. Onlar bize geldi, biz onlara ettik. Öyle bir eee, kardeş ekip durumumuz var Behzat Ç. ile.
Peki şimdiki filmden beklentileriniz nelerdir? İlkinden daha mı iyi olur?
Bilmem yani mutlaka iyi bir şey olacaktır. Zaten çok iyi bir şey yaptılar.
Behzat Ç'nin daha öncesinde dizisini ya da ilk seri filmini izlemiş miydiniz?
Eee, ilk filmini kaçırdım, seyredemedim ama, eee, diziyi, eee, çok severek seyrediyordum. Arada kaçırdığım zamanlar oldu. Eee, fakat çok keyif alarak seyrettiğim bir diziydi. Vallahi koşa koşa çok sevdiğim bir dizi olduğu için filmine de koşa koşa geldik açıkçası. Çok merak ediyorum. Eee, şeyi çok seviyorum, ekibi çok seviyorum, yazımını çok seviyorum. Çekimlerini beğeniyorum, doğallığını seviyorum. Çok, eee, çok bi bizden buluyorum, çok samimi buluyorum. Eee, se sanırım seyirciye en büyük başarı da o ondan kaynaklanıyor. Yani o i kurduğu iletişimle ilgili. Samimiler, sıcak, gerçek gibiler yani. Bence bir aktör için ve işte bir ekip için, eee, en, eee, önemli şey bu. O samimiyeti yakalayabilmek olmak.
Çok teşekkür ediyorum görüşleriniz için.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok mersi, sağ olun.
Eee, ben festivallerle ilgili bir şey söyleyeyim de, eee, şimdi Türkiye'de eee, yapılan film festivalleri aslında sinemaya fayda değil, zarar vermeye eee, başlamıştır. Eee, nedeni de şu, eee, verilen ödüllerin meblağının çok yüksek olması ve bu da insanların gruplaşmasına neden oluyor. Eee, bunun en eee, şey örneği mesela Antalya Film Festivali'dir. Antalya Film Festivali ellinci yılını kutladı. Sinemaya değil, oradaki insanların kendilerine eee, e, yönelik reklam yapmışlardı. Oysa sinemaya eee, belki iyi niyetle kurulan bir şey zarar vermeye başlamıştı. Ve ne yazık ki altmış sekiz tane filmden veya yüz yirmi tane filmden on tane sinema filmi çıkartamıyoruz.
Biraz da olaylara da böyle bakmak lazım. Yani e, seçici kurullardan kaynaklı e, maalesef bu şeyler, e, e, olaylar önüne gelen sinema filmi yapmaya kalktı. Çok yazık ve çok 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 yazık.
Deli gibi çok sevdiğim bir diziydi zaten. İlk filmi de e, aynı şekilde severek gelip izledim. İkinciyi de çok merak ediyordum. Özellikle geldim bugün. Erdal Beşikçioğlu zaten benim çok beğendiğim bir oyuncu. Hepimizin çok takdir ettiği bir oyuncu. Eminim e, çok iyi bir iş çıkardı yine. Bütün ekip olarak çok iyi bir iş çıkardıklarına eminim. Emrah Serbest de çok iyi bir senarist. Bayılıyorum. Bu benim çok sevdiğim bir... E, yani Erkan, e, Erkan Demiroğlu çok sevdiğim bir e, tasarımcı. Benim için özel olarak hazırlamıştı bunu ve şu an on, bugün bunu takmak istedim. Ne zaman yönü kaybetsem, yolu kaybetsem, e, fikren de. <laughs> Bu aralar biraz öyle oldu. Çok çalışmaktan.
Dilerim, dilerim ortaya çıkan sonuçtan hepimiz memnun oluruz.
Evet. Valla Nejat bu ya. Bu, bu, bu konuda bu, bu konuda bu konuda hiçbir şekilde e, ya bize e, iyi hizmetlerini iletti. E, ya Nejat'la çalışmak, Nejat'la e, bir işte aynı soluğu alıp vermek kadar keyifli bir şey yok arkadaşlar. E, bu çok net. Yani ötesi Nejat gelmiş ya da gelmemiş, o onun inisiyatifidir. Kendini iyi hisseder gelir, kendini kötü hisseder gelmez. Yani hepimiz tabiri caizse eşek kadar adamlarız. Bir şey için zorlamaya gerek yok insanları. Her şey yolunda yani. Dert yok.
Her şeyin çok güzel tepkiler geleceğini bekliyorum.
Biz çok güzel çalıştık, çok eğlenceli çalıştık. Henüz biz de izlemedik. Çok heyecanlıyız onun için. Herkese iyi seyirler diliyorum ben.
Hiçbir şey düzmece gibi görünmemeli. Gerekirse bir katil bulacaksınız bana.
Suikastin Orta Doğu'daki bir takım gizli servislerle bağlantısı olduğuna dair bir açıklama yapmamızın yerinde olacağı kanaatindeyim.
Maalesef İçişleri Bakanımız
İçişleri Bakanı'nın öldürülmesini Türkiye'nin on bir Eylül'ü olarak tanımladı.
Türkiye'nin gücünü test etmeye kalkanlar karşılığını en kısa zamanda misliyle alacaklar.
Bu bakanın suikastinde kullanılan ok.
İşte bu da dün bulduğumuz Alman üzerinden çıktı.
Şu üç olaya bir baksana sen. Terör mü bu sence? He?
Siz bu bakanın geçmişini araştırdınız mı? Bu üç cinayeti nasıl bağlayacaksınız birbirine?
Ne oldu, merak mı ettin?
Abi sen geri mi döneceksin?
Oğlum ne işin var deli benim.
Zanlının adı Barış Görkem.
Barış değil ki lan o. Celil Hancı.
Vallahi hancı yolcu ben anlamam, orası beni ilgilendirmiyor. Milletin böyle bilgilenmesini sağlasak.
Nasıl yapacaksın lan?
Yılgın'la konuşalım. Gazeteci kız yok mu? Bize yardım eder ya.
Cezaevinde çok iyi anladım. Ne yaparsan yap bu ülkede hiçbir şey değişmiyor.
Ulrike Hanım da Alman polis teşkilatından Hans Bausch'un cinayeti için gözlemci olarak geldi.
Eyvallah.
Sen yaptın değil mi lan bunu? Ha? Bitirdin lan cinayet büroyu. Harun, sen trafiğe.
Onda lan.
Hayal et. Fotofilme.
Lan yeter, ne vurdunuz? Eda, sen de çocuk şubede görevlendirildin.
Canım. <laughs> Nasıl bıraktılar sizi sokaklarda?
Akbaba nereydi müdürüm?
Narkotiği.
Ne?
Ay tamam, ceset meset görmüyorsun, o bir tuhaf oluyor da. Başka şeyler görüyorsun abi, güzel oluyor.
Barış Görkem dün gece altı otele birden rezervasyon yaptırmış.